Merhaba arkadaşlar. Yeni bir War Thunder videosuyla karşınızdayım. Bu izlediğiniz videoyu aslında ben oynamasını daha önce yaptım. Şu anda üstüne ses kaydı yapıyorum. Onu baştan söyleyeyim ama size bunu oynadığım anki gibi seslendirmeye de çalışacağım. Yani o konuda endişeniz olmasın. Değişik bir teknik deniyorum yani kısacası. Evet, uçağımız Mig-21 Premium. Şimdi bu arada görüyorsunuz ne kadar hızlıyız. Üstelik de flapları kapamadım. Onları kapasam MiG-23'ü bile solladık geçtik. Yani bu gerçekten şahane bir uçak. Şimdi sağda radarımız açık vaziyette ama arama modunda değil şu anda. Etrafı gösteriyor. Flapları da kapattık. Evet, şimdi benim uygulamak istediğim strateji şu: dağa doğru uçacağım. Kenarlardan yani. Şimdi o dağı siz burada arka plan resmi gibi görüyor olabilirsiniz. Ama şöyle diyelim, değil. Gördüğünüz gibi değil. Yani yanına geldik dağın. Ve bakın haritada bir an açtım, orada görüyorsunuz ne kadar çaprazlamasına kenardan gidiyoruz. Çünkü derdim o gün yumağının içine düşmemek. Zaten şehir haritası bu. Yani kısmen küçük haritalardan diyebiliriz. Mesela bir Afganistan haritası olsaydı uç babam uç. Ama değil. Şimdi birazcık yavaşlamamız lazım. Bu uçak böyle aslında 1.07, 1.08'lerde biraz sallanmaya başlıyor. Zaten arada sırada yani bir yere işte bombardımanı yetişeceğim, gideyim bombaları bir an evvel bırakayım derdim olduğunda bunu yapmam ama şu anda öyle bir derdim yok. Yani ben zaten cephenin arkasına düşmeye çalışıyorum. Oraya böyle alçaktan uçacağım, sonra yükselip tepeden ineceğim. Yani niyetim öyle. Dolayısıyla yardıra yardıra gitmeme gerek yok. Biraz yavaşlayabiliriz. Zaten Afterburner'ları kapayınca iki tane şey oluyor. Birincisi yakıt tasarrufu yapıyorsunuz ciddi anlamda. Gerçi bu küçük haritada 30 dakika yakın bir yakıtla başladık. Öyle tasarrufa da çok gerek yok ama en azından yani video olarak söyleyeyim.
Diğer faydası da ısı güdümlü füze fırlatıldığında daha zor bir hedef haline dönüşüyorsunuz. Çünkü yaydığınız ısı çok düşüyor. Şimdi oradaki A10'u görmüşsünüzdür. A10'lar çok güzel uçaklar ama biraz hantallar. Yani onunla öyle kafa kafaya falan gelmek çok büyük bir enayilik olur açıkçası. Çünkü paramparça der bize. Onlara yapacak en iyi şey tepelerine inmek. Özellikle birileriyle boğuşur vaziyette yakalayabilirsek arkadaşın dikkati dağılmış olacak. Daha şey olacak, başarılı olacağız. Dolayısıyla ben gördüğünüz gibi yükselmeye başladım. Ama bakalım ne olacak. Şimdi birazcık hedef değiştireyim dedim ama F5'e kaldık. Diğerini vurdular. Bakalım bunu vurabilecek miyiz? MK'lardan kaçmak çok kolay değil. Eğer kaçış manevrası yapmazsak yapamadı. Gitti. Şimdi bizim topuklamamız lazım. Çünkü arkada bir tane uçak görüyorum radarda. Şimdi bir an yok oldu. İşte burada hızınız çok önemli. Yani bu uçağın en sevdiğim özelliklerinden birisi de bu. Yani size kolay kolay yetişemiyorlar. Burada bizim için tehlikeyi arz eden o yaklaşık 2,5 kilometre arkamızdaki uçak. O bize yetişirse yetişebilir. Ama bunu da uçak yetişin anlamında söylemedim. Şey anlamında söyledim. Bunu boşuna attık. Çok anlamsız bir atış oldu. Buradan niye atıyorum ki ben? Ya da niye atmışım ki ben? Bakın bu çok yanlış bir hareket. Çünkü arkadan hedefli füzelerde sizin en iyi MK'lerde bile işte 2,5-3 kilometre o kadar. Ve şu anda bize doğru döndü. Ve daha önce kilitlendiğim için de vuruldu. Gerçi kritik vuruldu ama muhtemelen düşecektir o. Zaten aşağıda yazıyor. Evet. Şimdi biz şöyle bir havalarımıza gidelim. Yerleşelim. Cephane alalım. Şimdi arkadaş niye düştün ya?
Evet, böyle güzel bir şekilde ağırlaştık. Ve <laughs> işte kuyruğu vurduk. İşte bu uçakla <clears throat> inerken bunu çok iyi ayarlamak lazım. Neyse, durduk. Evet. Oo, kalle şerif. Buna sinir oluyorum işte. Buna sinir oluyorum. <coughs> Evet. Bu maçı da böylece sonuçlandırmış olduk. Bir başka maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.